Selam. Bugün çok sevilen bir serinin yeni çıkardığı spin-off dizisinden bahsedeceğiz. American Horror Stories'i inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Önce aradaki farklardan konuşalım. Orijinal seri olan American Horror Story'yi biliyorsunuzdur. Çok ünlü bir korku serisi ve her sezon tamamen farklı konular ele alınıyor. Yakın bir zamanda da onuncu sezonu çıkacak. Açıkçası en son Hotel sezonuna kadar izlemiştik. Neyse, konuya dönersek eğer, bu yeni spin-off dizide tamamen bağımsız bir ekip yer alıyor. Yani alıştığımız karakterler yok, ancak önceden gördüğümüz bazı mevzular var. Bu dizide ise orijinal serinin aksine her bölüm farklı bir konu ele alınıyor ve tamamen bağımsız ilerliyor. Maksimum aynı konu iki bölüm falan işleniyor. Orijinal serinin ilk sezonu olan Murder House, içerisinde kötü ruhları barındıran bir evi anlatıyordu. O evde ölenlerin ruhları evden ayrılamaz ve normal bir hayat yaşarmış gibi orada mahkum olurlardı. Tabii sadece mevzu bu değildi. Aralarda başka şeyler de vardı ancak şimdilik bu kadarını bilmek yeterli. İlk bölümde kullanılan ev, orijinal serinin ilk sezonu olan Murder House sezonundaki ev. Zaten bu bölümü de oranın geçmişine bağlayarak hazırlamışlar. Bu yeni dizinin ilk iki bölümü ise yine bu Murder House'da geçiyor. Eşcinsel bir çift hayallerini gerçekleştirmek için bu eve taşınıyorlar. Burada hayal dediğimizde gerçekten lanetli olduğuna inanılan bir yere insanların kullanımına uygun hale getirmek. Kızları ne kadar istemese de babalarıyla beraber bu eve yerleşiyorlar. Zaten popüler bir ev olduğundan herkes hikayesini falan biliyor. Yani sonradan öğrenilen bir şey yok. Bu arada kız da Scooby-Doo'daki Velma'ya aşırı benziyor. Aslında burada kahraman bu kız ve hikayesi Tate London'a acayip benziyor. Küçük düşürüldüğü için arkadaşlarını öldürüyor, bedenlerini o eve saklıyor ve onların ruhlarıyla uğraşıyor. Buna ön ayak olan ise kızın cinsel dürtüleri aslında. Bildiğiniz gibi American Horror Story tüm sezonlarında ağırlıklı olarak eşcinsel ilişkiye yer veriyor. En alakasız karakterler birbirleriyle birlikte olabiliyor, tercihleri değişiyor veya bu yönde cezalandırılıyorlar. Burada da aynı şey devam ediyor. Bu bir tarz haline gelmiş açıkçası. Bu kız da eşcinsel ve ona haz veren şey şiddet. Orijinal serinin ilk sezonunda bu evde bir lateks kostüm vardı ve giyen kişiyi kontrolü altına alıyordu. Yaptığı başka bir şeyler de vardı. O kostümün de normalde bir ruhu var ve ilk giyen kişi de Tate London. Dizide sürekli yok edilmesinin ardından geri gelmesinin sebebi de bu. Kız bu kostümü giydiğinde duyguları daha da ağır basıyor. Lateks kostümü göstermeleri, kullanmaları ve Evan Peters'ın canlandırdığı Tate Langdon'dan dinlediğimiz ikonikleşmiş Twisted Nerve melodisini de arkadan hafif hafif vermeleri çok güzel olmuş. Kızımız onu kandıran arkadaşlarından intikam alıyor, daha sonrasında evdeki ruhlardan birine aşık oluyor ve o ruh kız evden ayrılmasın diye ailesini de öldürüyor ancak daha sonra ona saygı duyup düzenli görüşmeleri karşılığında gitmesine izin veriyor. Kız ise insan öldürmekten keyif aldığı için kostümüyle beraber sevdiği kıza zarar verenleri öldürüyor. Öyle bir bölüm yapmışlar yani. İlk sezonda tüm aile ölmüştü. Yine aynı sonla bitmesin diye bu sefer kızı canlı bırakıp tüm hayaletlerin mutlu mutlu yaşadığı saçma bir evcilik oyunuyla bitirmişler. Kızı canlı bırakmalarında bir sorun yok. Ancak sonrasındaki o ruhların mutlu aile tablosu bizi pek çekmedi.
En azından eski hayaletlerden birini bile görsek iyi olabilirdi. Sadece bu bodrumda yaşayan küçük yamyam gibi olan tipleri ışık hızında gördük. American Horror Story'nin normalde de amacı her saniye korkutmak olmadığından daha çok insanların dürtülerini ortaya çıkarma, iğrendirme, huzursuzlaştırma gibi irite etmeye yönelik olduğundan korkudan titremeyi beklemek yanlış olurdu. Karakter açısından bakarsak iki bölümlük bir mevzu olduğundan derinlenmesine düşünülmüş bir şey olduğunu sanmıyoruz. Kızın küçükken kaçırılıp on gün boyunca bulunamaması detayını verdiler ama kızın şiddet eğiliminin de bu yüzden olduğunu ima edip kapattılar. İlk başlarda şiddet içerikli yetişkin videoları izleyen bir kızken en sonunda çok rahat bir şekilde adam öldürebilen biri haline geldi. Hızlandırılmış cinayet kursu gibi bir havası vardı yani. Bizce yapılan bir hata da şu. Bağımsız olarak öne sürülen yeni bir dizi olduğundan interneti kurcalarken karşısına bu dizi çıkan birisi açıp izleyecek ve önceki sezonun mevzusunu bilmediği için ilk iki bölümden adam akıllı bir şey anlamayacak. Mesela burada önceki ruhlardan bir iki tanesi görülmüş olsa ve olayların mantığını anlatsa sıfırdan başlayan birinin kaçıracağı çok bir şey olmazdı. Ya da başlangıç bölümü farklı olabilirdi. Sadece ufak göndermelerle önceki hayaletlerin varlığından bahsedildi, o kadar. American Horror Stories, Sarah Paulson ve Evan Peters gibi, hatta belki de Lady Gaga bile olabilir, kalıplaşmış oyunculardan muaf olarak eksiyle başladı diyebiliriz. Öte yandan da ilk bölümler için geçerli olan az önce bahsettiğimiz mevzu dışına bakarsak gerekli açıklamalarla beraber tamamen bağımsız izlenebilecek bir spin-off dizisi olabilir. Yani tam olarak nasıl baktığınızla alakalı. Ancak dizi kendine has tarzından da asla vazgeçmemiş. İzlerken bu kadar tanıdık gelmesinin sebebi de tam olarak bu. Yine de en azından biz referans olarak gösterilen mevzuları bildiğimiz için ilk bölümleri izlerken konuları kaçırmadık. O sebeple de komple çöpe atamayız. Orijinal dizinin sezonları kadar ağır bölümler ve konuları olmadığı için rahatlıkla vakit geçirmek için izlenebilir. Eğer izlediyseniz yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Video hoşunuza gittiyse like atmayı ve bize destek vermek için abone olmayı unutmayın. Diziler ve filmler hakkında son dakika gelişmelerinden haberdar olmak için de bizi diğer sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilirsiniz.